Merhaba sevgili öğrencilerim. Hepinize iyi dersler diliyorum. Bugün 3. sınıf doğal sayıları işleyeceğiz. Daha önce video anlatımlarımız oldu bu konuda, pekiştirme amaçlı yeni yeni videolar çektim. Evet, burada ne var? Güzel güzel çiçeklerimiz var. Güzel bir güneş var. Umarım böyle güzel güneşli günler yaşarız. Şimdi birinci sorumuzu okuyoruz. Diyor ki 8, 9 ve 2 rakamlarını kullanarak, hangi rakamları kullanacağım? 8'i kullanacağım, 9'u kullanacağım ve 2'yi kullanacağım. Bu rakamları kullanarak en küçük 3 basamaklı çift sayı oluşturunuz. Şimdi çift sayı dediğine göre, bakın burada çift sayı dediğine göre ne yapmam lazım? Birler basamağına mutlaka çift sayı almam lazım. Evet, 3 basamaklı diyor. Birler, şu rengi alayım. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağını oluşturdum. Çift sayı diyor. Burada çift sayı arıyorum. 2 var ve 8 var. Benden en küçüğü istediğine göre büyük sayıyı birler basamağına yazıyorum. Evet, bir tane çift sayıyı yani 8'i kullandım. Geriye 9 ve 2 kaldı. En küçüğü oluşturacağıma göre 2'yi yüzler basamağına, 9'u da onlar basamağına yazarsam en küçük 3 basamaklı çift sayımı oluşturmuş oldum. Evet, devam ediyorum okumaya. Aynı rakamlarla en büyük 3 basamaklı tek sayıyı oluşturunuz diyor. En büyük olacak, tek sayı olacak. Hemen ben 3 basamaklı olduğu için birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağını yazdım. Benden tek sayıyı oluştur dediğine göre mutlaka birler basamağına bir tane tek sayı yazacağım. O da hangisi var? Sadece 9 var. 9'u nereye yazdım? Birler basamağına yazdım. Geriye 2 tane rakamım kaldı. En büyüğünü istediğine göre geriye kalan 8 ve 2'yi büyük yüzler basamağına gelmek şeklinde, yani 8 rakamı yüzler basamağına gelmek şeklinde, geriye kalan 2'yi de onlar basamağına gelecek şekilde yazarsam, evet, 8, 9 ve 2 rakamlarıyla oluşabilecek en büyük 3 basamaklı tek sayımız 829 olmuş oluyor. Çocuklar lütfen bu soruları çözerken beni dinlemeden önce siz defterinizde bir çözün. Ondan sonra beni dinleyin. Doğru yapıp yapmadığınızı kontrol edin.
Benzer bir soruyu çözüyoruz. Elimde rakamlar var. 5 rakamı, 6 rakamı ve 9 rakamı var. Soru ne diyor? 5, 6, 9 rakamlarını kullanarak, evet bakalım benden ne isteyecek? En küçük 3 basamaklı çift sayıyı oluşturunuz. En küçüğünü oluşturmam isteniyor. 3 basamaklı dediğine göre birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı diye 3 basamak yazdım. Çift sayı dediğine göre birler basamağına mutlaka çift gelecek. Bakalım çift sayım hangisi var? 6. Zaten bir tane olduğundan seçme şansım yok. Birler basamağına 6'yı yazdım. Sonra ne diyor? En küçük 3 basamaklı diyor. En küçük dediğine göre geriye kalan 5 ve 9 rakamlarından küçük olan 5'i yüzler basamağına, büyük olan 9'u onlar basamağına yazarım. Böylece 5, 6 ve 9 rakamlarını kullanarak yazabileceğim en küçük 3 basamaklı çift sayıyı buldum. Kaçmış o? 596'ymış. Diğer soruya geçiyorum. Diyor ki aynı rakamlarla, yukarıdaki rakamlarla en büyük 3 basamaklı tek sayıyı oluşturunuz. En büyük olacak, 3 basamaklı olacak ve tek sayı olacak. Hemen ben burada 3 basamaklı olduğu için birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağını yazdım. Rengimi değiştireyim bir siyah aldım. Tek dediği için sona birler basamağına tek sayı gelmeli. Tek sayı hangisi var? 5 var, 9 var. İkisinden birini kullanacağım. Ama neye göre? En büyük olması için küçük olanı birler basamağına, yani 5'i birler basamağına aldım. Burası oldu. Geriye kalan 6 ve 9'u en büyük olması için 9'u yüzler basamağına, 6'yı da onlar basamağına yazarım. Böylece sayım 965 olarak bulunur. Yeni bir soruya geçiyorum. Sayımız kaç? 5, 1 ve 8 rakamları. Ne yapacağız bunu? Şurada virgül unutulmuş. Onu koyayım. 5, 1 ve 8 rakamlarını kullanarak şunu alalım. Kullanarak en küçük 3 basamaklı çift sayıyı oluşturunuz. 3 basamaklı olacak. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. 3 basamağı oluşturdum. Bunlar biraz eğri oldu. Siliyorum. Daha düzenli olsun istiyorum. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Evet, bu daha düzenli oldu.
Çift sayı istediğine göre birler basamağına bir tane çift sayı almam lazım. Bakıyorum 5 var, 1 var, 8 var. Çift sayı bir tek elimde 8 var. Mecburen onu kullanıyorum. Geriye 5 ve 1 rakamları kaldı. Benden en küçüğü istediğine göre küçük olan biri yüzler basamağına, sonraki 5'i onlar basamağına yazarsam 5, 1 ve 8 rakamlarıyla en küçük 3 basamaklı çift sayı oluşturmuş olurum. Çocuklar gördüğünüz gibi sistemi öğrendikten sonra gerçekten kolay. Hepinizin de yapabileceğinden eminim. Lütfen dediğim gibi soruyu çözmeden, ben çözmeden önce siz defterinizde bir yapın, kendinizi deneyin. Ondan sonra bu videoyu açıp tekrar tekrar izlersiniz. Diğer soruya geçiyorum. Renk alayım. Şu rengi aldım. Evet. Aynı rakamlarla, yukarıdaki rakamlarla en büyük 3 basamaklı tek sayıyı oluşturunuz. Güzel. Benden ne istiyor? Tek sayı oluştur diyor. Kaç basamaklı olsun? 3 basamaklı olsun diyor. O zaman birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağını yaptım. 3 basamaklı sorunu çözüldü. Tek dediği için birler basamağına mutlaka bir tek sayı almam lazım. Tek sayılarım burada 5 ve 1 var. İkisini de kullanabilirim. Ama en büyük olması için birler basamağına küçük olan 1'i yazıyorum. Bunu da hallettikten sonra geriye kalan 5 ve 8'den büyük olanı yüzler basamağına, sonrakini onlar basamağına yazıyorum ve sayım oluştu. Kaçmış? 851. İlk başta biraz karışık gelebiliyor ama yaptıkça, bunun mantığını anladıkça çok kolaylaştığını göreceksiniz. Evet, yeni bir sorumuz var elimizde. 8, 5 ve 2 rakamlarını kullanarak en küçük olacak. Burası çok önemli. 3 basamaklı olacak. Bu da çok önemli. Çift sayı olacak. Bu da önemli. Hemen kurallara geçiyorum. Benden ne istiyor? Çift sayı istiyor. 3 basamaklı istiyor. Önce 3 basamaklı olduğu için birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. 3 basamağı oluşturdum. Çift sayı dediği için bakıyorum rakamlardan hangisi çift? 2 çift, 8 çift. Ya 2'yi kullanacağım ya 8'i kullanacağım. Çift dediği için. En küçük olması için büyük rakamları birler basamağına alıyorum. Büyük rakam hangisi? 8. Geriye hangi rakamlar kaldı? 2 ve 5 rakamları kaldı. O zaman Küçüğü yüzler basamağına, yani 2 yüzler basamağına, ikinci rakam olan 5'i de onlar basamağına alıyorum. Böylece 8, 5 ve 2 rakamlarını kullandım. En küçük 3 basamaklı çift sayıyı oluşturdum. Nerede? Burada 258. Gördüğünüz gibi çocuklar artık çocuk oyuncağı oldu. Sizin için de çocuk oyuncağı olduğunu biliyorum. Hemen diğer örneğe geçiyorum vakit kaybetmeden. Diyor ki aynı rakamlarla, yani 8, 5 ve 2 rakamlarıyla en büyük 3 basamaklı tek sayıyı oluşturun. Kural vermiş bana. Kural neymiş? Hemen onlara bakayım. Neyi seçeyim? Şu rengi bu defa seçeyim. Tek sayı olacak. 3 basamaklı olacak ve en büyük olacak. Önce 3 basamaklı dediğine göre birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağını oluşturdum. Tek dediği için de rakamlardan tek olanı birler basamağına gönderiyorum. Bakıyorum bu tek mi? Hayır. Bu tek mi? Evet. Bu tek mi? Hayır. 5'i hemen birler basamağına gönderdim. Geriye ne kaldı? Elimde 8 ve 2 rakamları kaldı. En büyük olması için büyük rakam olan 8'i yüzler basamağına, sonraki rakam olan 2'yi de onlar basamağına alıyorum. Benden ne istemişti? En büyük 3 basamaklı tek sayı. Evet, bu rakamlarla oluşacak en büyük 3 basamaklı tek sayı 825'ti. Yeni bir soruya geçiyorum değerli öğrencilerim. Lütfen dikkatle dinleyelim. 617 sayısının basamak değerleri toplamı ile bir sayının basamak değerleri toplamı yine kendisine eşittir. 617 sayısının basamak değerleri toplamı yine kendisine eşittir. Yani 617'dir. Bu nedir? Basamak değerleri toplamı. Bunu bulduk. Basamak değerleri toplamı ile buraya kadar geldim. Sayı değerleri toplamının, o zaman bir de sayı değerlerini bulacağım. Bir sayının sayı değerleri toplamı sayıyı oluşturan rakamların alt alta yazılmasıyla bulunur. Şunu şöyle alayım. Bunu da alayım. Bu ikisi birbiri. Evet, 617'yi oluşturan rakamları yazıyorum. 6, 1 ve 7. Alt alta topladım. Yan yana da toplayabiliriz. 6, 1 daha 7, 7 daha 14. Peki bu ne? Sayı değerleri toplamı. Sayı değerleri toplamı.
Şöyle belli olsun diye bunu yuvarlak içerisine aldım. 14'ün de sayı değerleri toplamı olduğunu gördüm. Ne yap diyor? 617 sayısının basamak değerleri toplamı ile yani 617 sayı değerleri toplamını yani 14'ü toplamı kaçtır? Bu ikisini topla diyor bana. Hemen burada topluyorum. Renk de değiştirdim. Basamak değerleri toplamı 617 idi. Sayı değerleri toplamı 14 idi. Topladım. 7 4 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 1 1 daha 2. Bu elde 1'i buraya verdim. 3 oldu. 6'nın altında bir şey yok. Yazdım. 631. 617 sayısının basamak değerleri toplamı yine kendisine eşitti. Sayı değerleri toplamı rakamların alt alta ya da yan yana toplamına eşitti. Bunları topladım. İkisinin toplamının toplamını sorduğu için de bulduğum sayıları topladım. Yeni bir soru var arkadaşlar. Bunu aldım. Diyor ki 521 sayısının basamak değerleri toplamı ile, evet hemen dönüyorum basamak değerleri toplamına. 521'in basamak değerleri toplamı nedir? Yine kendisine eşittir. Her sayının basamak değerleri toplamı kendisine eşittir. Şöyle ok yapıyorum. 521'in basamak değerleri toplamı kendisine eşittir. Anlayalım diye hemen şuraya yazıyorum. Basamak değerleri toplamı. Şöyle basamak değerleri toplamımız 521 imiş. Ne diyor? Basamak değerleri toplamı ile sayı değerleri toplamının, o zaman sayı değerlerini de toplayayım. Bakayım kaçmış. Sayı değerleri neydi? Bir sayının sayı değerleri sayıyı oluşturan rakamların alt alta ya da yan yana toplanmasıyla elde ediliyordu. 521'i oluşturan rakamlar 5, 2 ve 1'i alt alta ben topluyorum. 5, 2 daha 7, 1 daha 8. Bu ne? Sayı değerleri toplamı. Anlaşılsın diye yuvarlak içerisine aldım. Sayı değerleri toplamımız burada. Ne yap diyor? 521 sayısının basamak değerleri toplamı ile sayı değerleri toplamının farkı kaçtır? Farkı dediğine göre ne yapacağım? Basamak değerleri toplamı olan 5, evet ben renk değiştireyim. Basamak değerleri toplamı olan 521'den farkı dediği için sayı değerleri toplamını çıkaracağım.
1'den 8 çıkmaz. Komşu onluğa geldim. Buradan 1 onluk aldım. Burası oldu 11. 11'den 8 çıktı. 3 kaldı. Burada 2 onluk vardı. 1 onluğu komşuya verdim. 1 onluk kaldı. Altında bir şey yok. 6'a yazıyorum. 5'in altında bir şey yok. 6'a yazıyorum. Evet, sonucumuzu bulduk. 521 sayısını oluşturan 521 sayısının basamak değerleri toplamı yine kendisiydi, 521'di. Bu sayının sayı değerleri toplamı rakamların alt alta ya da yan yana toplanmasıyla bulunuyordu. Onu da buldum. 8'di. Farkı dediği için 521'den 8'i çıkarttım. Sonuç 513 oldu. Evet, yeni bir sorumuz var. Okuyalım. 372 sayısının basamak değerleri toplamı ile hemen burada biliyorum bir sayının basamak değerleri toplamı yine kendisine eşittir. 372'nin basamak değerleri toplamı yine 372'dir. Yazıyorum buraya basamak değerleri toplamı. Evet. Bu sayının basamak değerleri toplamı zaten kendisidir. Hiçbir işlem yapmadım. Basamak değerleri toplamı ile sayı değerleri toplamının, bana diyor bir de sayı değerlerini topla. Sayı değerlerinin toplamını nasıl buluyordum? O sayıyı oluşturan rakamları alt alta ya da yan yana topluyordum. Evet. 372 oluşturan rakamlar 3, 7 ve 2'dir. Topluyorum alt alta. 3, 7 daha 10, 2 daha 12 topladım. Bu ne? Sayı değerleri toplamı. Yuvarlak içine alıyorum. İyice anlaşılsın diye. Sayı değerleri toplamını da buldum. Ne yap diyor bana? Bunların toplamı kaçtır diyor. Basamak değerleri toplamı ile sayı değerleri toplamının toplamı. Basamak değerini bulduk. Sayı değerlerinin toplamını bulduk. Bu defa bunların toplamını bulacağım. Hemen yapıyorum. Basamak değerleri toplamı 372 idi. Sayı değerleri toplamı 12 idi. Topluyorum. 2, 2 daha 4, 7, 1 daha 8, 3 aşağıya 384. 372 sayısının basamak değerleri toplamı ile sayı değerleri toplamının toplamı 384.
Evet, 8. sorumuza geçiyorum. 658 sayısının, hemen şurada güzel bir renk alalım. 658 sayısının basamak değerleri toplamı ile, artık bunu çocuk oyuncağı gibi biliyoruz. Bir sayının basamak değerleri toplamı kendisine eşittir. 658'in basamak değerleri toplamı kaçtır? Yine 658'dir. İyice öğrenelim diye ısrarla ısrarla yazıyorum. Basamak değerleri toplamı burada. Onu bitirdim. Buraya kadar bitirdim. Basamak değerleri toplamı ile sayı değerleri toplamının sayı değerlerini de topla diyor. 658'in sayı değerleri toplamı kendisini oluşturan rakamların alt alta toplanmasıyla bulunur. 6, 5 daha 11, 8 daha 19. Bu da sayı değerleri toplamıdır. Evet, tekrar okuyorum soruyu, iyice okuyorum. 658 sayısının basamak değerleri toplamı ile sayı değerleri toplamının farkı kaçtır dediğine göre basamak değeri toplamı 658'di. Farkı dediği için sayı değerleri toplamını yazıyorum ve farkı dediği için çıkarıyorum. 8'den 9 çıkar mı? Çıkmaz. Geldim komşudan bir onluk aldım. Burası oldu 18. 18'den 9 çıkarsa 9 kalır. Burada 4 onluk kalmıştı. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. 6'nın altında bir şey yok. Direkt aşağıya indirdim. 639. Evet, yeni bir soru. Diyor ki 728 sayısının basamak değerleri toplamı ile, artık bizim için çok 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 çocuk oyuncağı oldu. 728 sayısının basamak değerleri toplamı yine kendisidir. Hemen basamak değerleri toplamının bu olduğunu yaptım. Artık benim için bu bilginin dışında otomatiğe bindi. Sizin için de öyle olsun diye uğraşıyorum. Devam ediyorum.
ile sayı değerleri toplamının bir sayının sayı değerleri toplamı kendisini oluşturan rakamların alt alta yan yana toplamına eşitti. 728'in rakamları 7, 2 ve 8'dir. Sayı değerlerini toplamını bulmak için rakamları alt alta yazdım, topluyorum. Bana alt alta toplamak daha kolay geliyor. 7, 2 daha 9, 8 daha 17. Bu ne? Sayı değerleri toplamı. Hemen yuvarlak içerisine alıyorum. Kafam karışmasın. Basamak değerleri toplamı 728. Sayı değerleri toplamı 17. Ne yapmamı istiyor? Basamak değerleri toplamı ile sayı değerleri toplamının toplamını soruyor. Demek ki bu toplamları toplayacağım ben. Basamak değerleri toplamı 728'di. Biraz daha güzel yazmaya çalışayım. 728 idi basamak değerleri toplamı. Sayı değerleri toplamı 17 idi. Topluyorum. 8, 7 daha 15. 15'in 5'ini buraya yazdım. Gitti. Elde var 1. 2, 1 daha 3. 1 de elde 4. Onu da yazdım. 7'nin altında toplayacak bir şey yok. Olduğu gibi yazıyorum. Sonucum 745. Evet, yeni bir soruyla karşınızdayız. Şunu alıyorum. Diyor ki Mehmet hikaye kitabından birinci gün 27 sayfa kitap okumuş. Mehmet diye biri var. Hikaye kitabı okuyor. Birinci gün ne kadar okumuş? 27 sayfa. Evet, birinci günde problem yok. Birinci günümüzü yazdık. İkinci gün ise birinci günün iki katının. İkinci gün ne kadar okumuş? Birinci günün yani 27'nin iki katının dediği için 2 ile çarpıyorum. 2 kere 7 14. Şuraya yazdım. 14'ün 4'ünü aldım. Elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde 5. İşte 2 katı 54. 2 katıyla bitti mi? Hayır diyor. 2 katının 13 sayfa fazlası. Hemen bu 54'ün 13 sayfa fazlasını buluyorum. 4, 3 daha 7. 5, 1 daha 6. Bu ne oldu? Toplam okunan ikinci gün kitap sayfa sayısı. İkinci günü buldum sadece. Henüz daha toplamları bulamamışım. Benden ne istiyor? İki günde toplam kaç sayfa kitap okunmuştur? Evet, ne diyorum? Siyah kalemi aldım. Birinci gün 27 sayfa okundu. İkinci gün 67 sayfa kitap okundu. Topluyorum. 7 7 daha 14. Elde var 1. 2 6 daha 8. 1 de elde 9. Bu ne oldu? 2 günde toplam okunan sayfa sayısı. Toplam okunan sayfa sayısı. Evet, yeni bir soruya geçeceğim. Maalesef geçemiyorum. Neden geçemiyorum? Diyor ki sıra sizde. Yani yeter, ben yoruldum. Biraz da siz yapın. Tabii ki eminim yapacaksınız. Ben yine soruyu bir defa okuyorum. Ali'nin 43 bilyesi vardır. Cemil'in bilyeleri Ali'nin bilyelerinin, şurada kesme işaretini koymamışız, olmaz. Cemil'in bilyeleri Ali'nin bilyelerinin 3 katının 16 eksiği kadardır. İkisinin toplam kaç bilyesi vardır? Evet öğrencilerim, sevgili öğrencilerim, bu soruyu sizler çözeceksiniz. Cevabını yorumlar kısmına yazacaksınız. Nereye? YouTube'un yorumlar kısmına yazacaksınız. Bu arada eğer hala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Neden abone olun? Çünkü biz video çekip attıkça sizlere bildirim geliyor. Sizlere bildirim gelsin ki hazırladığımız videoları en kısa sürede izleyip derslerinizi öğrenin. Unutmayın. Tüm emeğimiz, tüm çabamız sizlerin biraz daha başarılı olması için. Bu arada kendi sınıf seviyenizde olan arkadaşlarınız varsa lütfen onlara da kanalımızı, bilgilerimizi tavsiye edin. Başka türlü olmaz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.